Nazım Hikmet otobiyografi şiirinde şöyle yazar. üç yaşımda Halep'te paşa torunluğu ettim. on dokuzumda Moskova'da komünist üniversite öğrenciliği. Bu video Mevlana müritliğinden makineleşmek isteyen fütürist şaire giden yolu aydınlatmaya amaçlıyor. Dedesi Polonyalı bir aristokrat olan Konstantin Borzenski, bin sekiz yüz kırk sekiz ayaklanmalarında monarşiye karşı demokrasiyi, basın özgürlüğünü ve romantik milliyetçiliği savundu. Ayaklanma dalgası bittikten sonra ise Osmanlı'ya sığındı. Adını Mustafa Celalettin olarak değiştiren Borzenski, kalan ömrünü Osmanlı'ya bağlılık ve hizmetle geçirerek Paşa ünvanlığına kadar yükseldi. bin sekiz yüz altmış dokuz yılında yazdığı Eski ve Modern Türkler isimli kitabı Türkçülüğün temellerini atmış oldu. Mustafa Kemal bu kitabı dikkatle incelemiş, birçok satırının altını çizip notlar düşmüştür. Kitap, Atatürk'ün Türk tarihi ve Türk dili konusundaki fikirlerini derinden etkilemiştir. Cepheden cepheye koşan Mustafa Celalettin Paşa en sonunda Karadağ'daki isyanları bastırmak için Ferik yani general olarak katıldığı savaşlar sırasında yaralandı ve bin sekiz yüz yetmiş altı yılında elli yaşında öldü. İkinci Abdülhamit, Mustafa Celalettin'in oğlu Enver'i yaver olarak yanına alır. Enver'in kızı Ayşe Celile Hanım, yani Nazım Hikmet'in annesi saray ressamı Fausto Zonaro'dan eğitim almış, ülkenin ilk kadın ressamlarından biridir. Nazım'ın babası Hikmet Nazım Bey, Süreyya Paşa sinemasının yöneticisidir. Aynı zamanda Cumhuriyet döneminin ilk sinema dergisi olan Sinema Postası'nı çıkarmıştır. Baba tarafından dedesi olan Nazım Paşa Konya valisidir. Aynı zamanda tarikatına bağlı bir Mevlevi ve şairdir. Nazım Hikmet tüm aile bireylerinin yeteneklerini almıştır diyebiliriz. Mevlevi dedesinden şairliği öğrenmiştir. Mustafa Celalettin Paşa'nın yenilikçiliği ve romantik mücadeleci ruhu içine sinmiştir. Annesinden ressamlığı almıştır. Babası sayesinde sinema üzerine kafa yormuştur. on dördünde şairliğe soyunan genç Nazım, Mevlana, vatan aşkı gibi konulara yönelmiştir. Örneğin ilk şiirlerinde Çanakkale Savaşı'nda şehit olan dayısına şöyle yazar. Dayım, dayım, oydu büyük kahraman, benim ulu Türk göğsümü işte oydu kabartan. Bu tarz şiirlerin elbette edebi bir değeri yoktu. Nazım'ın ilk ciddi eseri hocası Yahya Kemal'in girişimleri ile bin dokuz yüz on sekiz yılında basılan Hala Serviler de Ağlıyorlar mı isimli şiiridir. Bunu yazdığında ise on altı yaşındaydı. Bir inilti duydum serviliklerde. Dedim, burada da ağlayan var mı? Yoksa tek başına bu kuytu yerde eski bir sevgiyi anan rüzgar mı? Yine Dindar dizisinin etkisiyle sararken alnımı yokluğun tacı, gönülden silindi neşeyle acı.
Kalbe muhabbette buldum ilacı. Ben de müridinim işte Mevlana şiirini yazdığında ise on sekiz yaşındaydı. Sık sık A K P reklam filmlerinde gördüğümüz İstanbul'un fethini anlattığı şiiri yazdığında on dokuz yaşındaydı. Hak yerine getirdi en büyük niyazını.
Hak yerine getirdi en büyük niyazını.
Kıldı Ayasofya'da ikindi namazını. İşte o günden beri Türk'ün malı İstanbul, başkasının olursa yıkılmalı İstanbul diye bitirdi şiirini. Vala Nurettin ile bu şanlı coğrafyayı gezip vatan şairliği yapmak ister Nazım Hikmet. Halide Edip'in heyecanlı, vatansever duygularla yaptığı konuşmalarla coşuyor,
Vatan behemhal kurtulacaktır.
İşgal altındaki İstanbul'u geride bırakıp Anadolu'da yanan mücadeleye destek vermek istiyordu. Şöyle yazar Nazım: Alnımızda yanar gençliğin tacı, yorgunluğun anasını satarız diye haykırır Yol Türküsü şiirinde. Ne saray, ne hamam, ne han isteriz. Nerede gün batarsa orada yatarız. İç Anadolu'ya İlk Bakış isimli şiirinde Anadolu'yu bir rüya gibi görür. Bu ne güzel memleket. Yüksek dağlarında kış, yollarında sonbahar, deresinde ilkbahar, altın güneşinde yazın sıcaklığı var. İnebolu on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi bir. Bu pastoral şiirinde bu rüya gibi bahsettiği Anadolu coğrafyasında yaşayan insanlara daha değinmemiştir. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ağa Camii şiirinde Beyoğlu'nda kiliselerin arasında tek kalmış bir camiye seslenir genç Nazım. Hocası Yahya Kemal, Ezansız Semtler makalesinde burayı zikreder ve Frank terbiyesiyle yetişen Türk çocuklarını eleştirir. Minareler ve ağaçlar arasında ezan seslerine özlem duyar Yahya Kemal. Ağa Camii Nazım için işgal yıllarındaki İstanbul'un simgesidir. Ve tıpkı hocası gibi Nazım da işgal altındaki İstanbul'un sesini bu caminin yalnızlığında haykırır. Bu imansız mühitte öyle yalnızsın ki sen, bir teselli bulurdun ruhumu görebilsen. İstanbul bir hüzündür. Frank medeniyetinin altında kirlenmiş, yalnız kalmış yıkık bir ağa camiidir. Oysa Anadolu şanlı bir coğrafyadır Nazım Hikmet için. Dünyanın en güzel memleketidir. Çocukken masallarda duyduğumuz bir yer. Güzel İç Anadolu gözükecekti bize diye Anadolu'yu bir masal diyarına benzetir genç Nazım. Yol arkadaşı Vala Nurettin ile birlikte ilk durakları İnebolu'ydu. İnebolu'da milli mücadele ruhu güçlüydü ve burası batıdan gelenler için Anadolu'ya açılan bir kapıydı. Burada Sadık Ahi isimli Berlin'de hukuk okumuş, Spartakist harekete katılmış bir sosyalistle tanışır. Sınıflar, beynelminellik, emperyalizm, proletarya, Sadık Ahi sosyalist fikirlerin tohumlarını atmıştı Nazım ve Vala Nurettin'e. Hiç duymamıştık. Proletaryayı anlatıyordu. Hiç duymamıştık. Dünyada iki sınıf olduğunu anlatıyordu. Hiç farkına varmamıştık. Sahi yahu var ya, peki Türkiye'de kesin olarak bu iki sınıf köy ağaları, istismarcılar, şehir zenginleri, istismarcılar, yani fıkaranın iliğini kemiğini sömürücüler. Sınıf hükümeti de onların koruyucusu. Dünya görüşünü ve Türkiye'yi bu açıdan bize telkin ediyorlardı. Ama Nazım Hikmet bir anda bir sohbetle eski fikirlerinden tabii ki vazgeçmedi. Nazım'ı asıl etkileyen Anadolu gerçekliğini çıplak gözlerle görmesidir. Bu masallar diyarında yaşayan insanlar kimdi? İnsanların huzur bulduğu, sihirli pınarların aktığı masalsı diyarında insanların ayakları çıplaktı, açtı, yorgundu, kıyafetleri İstanbul dilencilerinden daha kederliydi. Öküzleri, eşekleri sıska ve cılızdı. Rüyada gezer gibi gezmedik. Bir çöplükten bir çöplüğe ulaştık diye yazar Nazım. Açlığı ve sefaleti görmüştü Nazım. Bolu'da öğretmenlik yaparken gericiliğin vahşetini kanlı okul duvarlarında görmüştü. Olayı ve halkın durumunu Vala Nurettin şöyle anlatır. Bir kaşık suda boğacaklardı bizi. Çünkü zaten buraları isyan çıkmış bölgeydi. Bizim ders verdiğimiz okulun üst katına kadar Kuvayi Milliyeci subayları kovalamışlar. Orada kesip şehit etmişler. Ders verdiğimiz sınıfların duvarlarında oluk oluk akmış kanların izleri vardı. Evet, Anadolu'da sihirli pınarlar, gezdikçe dertlerden kurtulduğun baharlar yoktu. Ama komple karanlıklar diyarı da değildi Anadolu. Tüm bu yokluğa rağmen direnen bir halk vardı. Şöyle yazar Nazım. Anadolu'ya geçtim. Millet sıska atları, Nuh'tan kalma silahı, açlığı ve bitiyle savaşıyordu Yunan ordularına karşı. Milleti ve savaşını keşfettim. Şaştım, korktum, sevdim, bayıldım ve bütün bunları başka türlü yazmak gereğini sezdim ama yazamadım. Daha büyük bir sarsıntı gerekti. Nazım hem iki büklüm kaplumbağaya benzeyen ayakları olan köylü kadınları anlatmalı hem de o kadınların mübarek elleriyle yoklukta yaptığı hayat mücadelesine değinmeli. Hem gericiliği hem direnişi hem de kurtuluşu anlatmalı. Çelişkileri görmeli ve bu çelişkilerin nasıl bir dünya doğuracağını haykırmalı. Ama nasıl? Tüm bunları nasıl anlatacak Nazım? Tüm bunları eski şiirin kalıplarıyla yapamayacağını anlıyor. İçerik şiirin biçimini etkiliyor. Gerçek ise kalıplara sığmıyordu. Açların dünyasını hece ölçüsüyle anlatamaz. Yepyeni bir şey lazım. İşte o aradığı şeyi Moskova'da bulacaktır.
Sadık Ahi'den sosyalist fikirleri öğrenen, halkın durumunu gören genç Nazım, son olarak Mustafa Suphi ve yoldaşlarının Trabzon'da öldürülmeleriyle sarsılır. Spartakistlerin aşıladığı sosyalist fikirler ve kişiliğini yoğurmuş bulunan milliyetçi fikirler arasındaki manevi sarsıntı artık neticelenmektedir. Mustafa Suphi için yazdığı on beşler için şiirinde eski cihan yeni cihan önünde eğil diye haykırdığında yıl bin dokuz yüz yirmi ikidir ve Nazım Batum'dadır. Yani bin dokuz yüz yirmi birde Ağa Cami şiirinde eski cihanı öven Nazım, önce Meşin Kaplı Kitap şiiriyle çalışan esirlere İsa, Musa, Muhammed, sade bir satır dua, bir tütsü, buhur verdi. Masal cennetlerinin yollarını gösterdi. Ne beş vaktin ezanı, ne Angelus çanları, zincirden kurtaramadı yoksul çalışanları. Mısraları ile bu dünyayı eleştirdi ve sonra eski cihan yeni cihan önünde eğil diyerek ona meydan okudu. Tüm bunları yirmi sekiz Kanuni Sani şiiri takip edecek ve Nazım'ın Anadolu'ya geçerken desteklediği Mustafa Kemal Paşa da Mustafa Suphi cinayetinin derin etkisiyle eski dünyanın bir parçası olarak burjuva sınıfının içerisine dahil edilecektir genç Nazım tarafından. Ta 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 tarih sınıfların mücadelesidir diye yazar Nazım. Çünkü Nazım şunu fark etmiştir ki yepyeni bir dünya doğmaktadır. Devrimler çağı başlamıştır. Ve eskiye takılıp kalmak ise tüm bu treni kaçırmak anlamına gelmektedir. Nazım bin dokuz yüz yirmi iki yılında Moskova'da iken bugün şiarımız bizim konstrüktivizm diyordu ve şiirini şöyle bitiriyordu. Sosyalizm elektrikleşmek demek. Makineleşmek istiyorum dediğinde yıl bin dokuz yüz yirmi üçtür. iki bin senesinin sanatkarlarına seslenirken fütürist meydanlara övgüler dizer. Ve Nazım Hikmet'te isimler, önderler, kavramlar değişmiştir artık. Mevlana kendini Heraklit'e bırakmıştır. Vatan, işçi sınıfının dirilişi oluvermiştir. Ve yıkık dökük, hüzünlü Ağa Camii'nin yerini daha dinamik, göğe uzanan, teknolojinin imkanlarından faydalanan radyo kuleleri almıştır. Ve kendini artık proleter şair olarak tanımladığında yirmi bir yaşındadır. Genç Nazım, Moskova'da sosyalist toplumun kuruluş sürecinin içerisine girer ve dönüşümü daha da hızlanır. Burada Rus konstrüktivizminden ve fütürizmden etkilenir. Bu iki sanat akımı da teknoloji ve sanayinin sanata entegre olması gerektiğini savunmuştur. Nazım bunu Pervaneyi anlatmak istiyorum, papatyayı değil diyerek tasvir eder. İkisi de şekil olarak birbirine benzer. Bir yanda pervane, bir yanda papatya. Ama büyük bir fark vardır. Çünkü papatya doğada ham olarak bulunur. Oysa pervane gelişen teknolojinin, sanayinin ve sanayinin yarattığı işçi sınıfının eseridir. İşçi sınıfının şairi tabii ki işçi sınıfının yarattıklarıyla ilgilenmelidir. Madem yeni bir dünya kuruluyor, eski dünyanın sanatı da yok olmalıdır. Nazım, göğsüne papatya takan şairlere pervane ile meydan okur. Göğsüme papatya takacağım diyen şairler olduktan sonra ben neden kuyruğuma pervane takmıyorum der Nazım. O ünlü Makineleşmek şiirinde ve ancak bahtiyar olacağım karnıma bir türbün oturtup kuyruğuma çift uskuru taktığım gün. Nazım Hikmet, Anadolu gerçekliğindeki o çelişkileri anlatacak yeni bir şiir biçimi aradığı zamanlarda Mayakovski'nin kullandığı yepyeni bir dize yapısını da benimser. Mesela Açların Göz Bebekleri şiirinde olduğu gibi. Diğer bir yandan Nazım Moskova'da büyük bir tutkuyla tiyatrolara merak salar. Ben Stanislavski'nin, Meyerhold'un, Vahtar Gonov, Tairov'un ellerinden taze çıkmış, dumanı üstünde buram buram hayat, devrim, güzellik, kahramanlık, iyilik, akıl, zeka kokan oyunlar seyrettim diye yazar. Nazım'ı asıl etkileyen dönemin deneysel ruhudur. Mesela Meyerhold tarafından bin dokuz yüz yirmi iki sonbaharında sirkten esinlenen efektler ve Varvara Stepova'nın konstrüktivist sahne düzeniyle sahnelenen Tareki'nin Ölümü gibi daha deneysel oyunlar onu daha çok etkilemiştir. bin dokuz yüz yirmi ikide ruhu öldürür. İman, nur, tevekkül, dua, mucize gibi kelimeler eski dünyaya aittir. Yeni biçimi şiirlerinde et ve sinirdendir artık insan. bin dokuz yüz yirmi ikide İnandık şiirinde haykırır Nazım. Beyniyle inandığı, her çizgisi rakamların ilminden çıkan uçakların havalanmasını. Artık ağlamak yoktur. Deli bir sevinçle kızıl süvari olmak vardır. Arap atlarının yerine yüz on kilometre hızla giden demir beygirler almıştır. Bülbülün güle karşı feryatları yerini bakır, demir, tahta ve kirişlerle çalınan Beethoven'ın sonatlarına bırakmıştır. Bir Rodos heykeli gibi dikilir eskinin karşısına.
Elektrik akımından mavileşen gözleriyle bakar. yetmiş yedi katlı beton binalardan seslenir yeni dünyaya. Kurşun külahları yeşil yosunlu minareler ve çan kulelerini geçer radyo istasyonları. Geleceğin fütürist meydanlarını düşünüyordu genç Nazım. Hükümdarsız ve burjuvasız meydanları. Yaratıcı deney Bolşevik ihtilalinin coşkusundan beslenir. Dizeleri kırmak, ölçüleri yok etmek, kalıbına sığmadan sürekli gelişen çağdaş dünyanın ruhuna da uygundur. Atomun beslediği enerji gibi insan da coşkuyla ve yenilikle doludur. Sakin ve sessiz bir şiir artık düşünülemez. Şiir gürültüyle dolmalıdır. Bu ses gelişen makinelerin gıcırtısıdır. bin dokuz yüz on üç yılında Rus fütüristleri tarafından sergilenen Güneşin Zaptı operasının gürültüsü, Nazım Hikmet'in Güneşi İçenler türküsü şiirinde duyulur. Akın var, güneşe akın, güneşi zapt edeceğiz, güneşin zaptı yakın. Mayakovski bin dokuz yüz on ikide ilk aşkını unutmayan son aşkını tanıyamaz diyerek atın Puşkin'i denize diye haykırır. Vertov dramayı eski dünyaya gömer, insanı ve makineyi yakınlaştıracağız diyerek yeni insana işaret eder. Varvara Stepanova estetik uğruna hareketi kısıtlayan aristokratik giyim anlayışını yok etmek ister. Kadınlar özgürce hareket etmeli, cinsiyetsiz kıyafetleri yaygınlaştırmalı. Meyerhold tiyatrosundan makyajı ve süsü atar. Oyuncuları atletik ve güçlüdür. Şöyle yazar genç Nazım. Sen bizim ağzımızla öp Meyerhold. Sportmen artistlerimin allıksız yanaklarından. Dran dran, drin drin, yaşasın makineleşmiş tiyatro. Hız, hareket, demir, elektrik, güç, endüstri, bedenin özgürlüğü, makine ve insan işbirliği, boyutlar, geometrik şekiller, atletizm. bin dokuz yüz yirmilerde üst seviyesini yaşayan bu yaratıcı deney bin dokuz yüz otuzlara doğru gücünü yitirir.
Stalin'in hegemonyası artık bu deneyselliğe değil bir düzene ihtiyaç duyar. Nazım'ın hayran olduğu Meyerhold tiyatrosu gücünü yitirir. Fütürizm, konstrüktivizm gibi devrim için yaratıcı deneyler peşinde koşan yenilikçi akımlar partinin ve devlet aygıtının güçlenmesiyle birlikte zayıflar. Hegemonyasını arttırmak isteyen Stalin her şeyi bir düzene sokmak zorundadır. Meyerhold kurşuna dizilir. Genç Nazım'ı büyüleyen şair Mayakovski de bin dokuz yüz otuzda intihar etmiştir. Genç Nazım'ın ustaları silinip gidiyordu ve tüm dünya yeniden şekillenirken Nazım da olgunluk dönemine giriş yapacaktır. Nazım Hikmet Türkiye'ye döndükten sonra eski ve yeni kavgasını Resimli Ay dergisindeki Putları Yıkıyoruz serisiyle sürdürür. Bu süreçte fütürizmin reddiyeci tavrını ve genç Nazım'ın hiçbir uzlaşma tanımaz isyanını biraz dindirir ve halk şiirini yeniden gözden geçirir. Yani orkestra şiirinde bana bak, hey avanak, elinden o zırıltıyı bıraksana, sana üç telinde üç sıska bülbül öten üç telli saz yaramaz dediği üç telli sazı tekrardan eline alır ve fütürist orkestrasının içerisine katar. Şiirinde olgunluk sürecine giren Nazım Hikmet, halk şiiri ile avantgard sanatı harmanlar. Kerem gibi ile belirginleşen bu anlayış, Şeyh Bedrettin Destanı gibi bir şaheserle devam eder.